En çok karıştırdığımız B ve D için bugün bir çalışma yapıyoruz. Sınıfımızda Beyza arkadaşımız var. Beyza arkadaşımız bu tarafta oturduğu için pencere tarafında. Eğer harfin göbeği pencere tarafındaysa bu diyoruz ki Beyza'nın başındaki harf. Ama D için ise döndü arkadaşımız duvar kenarında oturduğu için döndü duvar tarafında. O zaman şöyle diyelim. Pencere tarafına doğru bakıyorsa böyle. Kapı tarafına doğru bakıyorsa böyle. Peki evde ne yapacağız? Çok basit. Kelimemizi yazacağız. Kelimemiz nedir? Balık. Hemen bakalım. Çünkü balığı yazdıktan sonra bunun B mı D mi olduğunu bilemiyorsa diyeceğiz ki bunun büyüğü nasıldı diye düşünüyoruz. Eğer bu şekilde büyüğünü yapabiliyorsak kesinlikle bak büyük, büyük B ile başlıyor. Bu balık. Ama D'ye bakalım. Neydi bu? Damla. Ne tarafa doğru bakıyor? Bu tarafa. Ama ola ki karıştırdık. Şey diye düşünelim. Büyüğünü yapabiliyor muyuz diye düşünelim. Ve büyüğünü yapmaya çalıştık. Olmadı. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki B'nin içerisine kendisini yazabiliyorsa B. Yani bizim Beyza cam kenarında Beyza. Döndü ne tarafta? Bu tarafta. Küçüğünü yapmaya çalışırsak küçüğünü yaptık. Ne oldu? Bu tarafa bak. Erkekler için bunu şöyle akılda kalıcı hale getirelim. D'nın arabayı kaldırmış, teker üzerinde gittiği gibi düşünebiliriz. Dur.
Öğretmenim.